Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft bölümündeyiz. Bir haftadan altı günden beri video gelmiyordu. Ders çalışmam gerekiyordu. Çalışmadım ama e, olsun. Neyse, videolara devam edeceğim kaldığım yerden. Şuraları. Arkadaşlar, ben bu ev biter dedim. Ama tableti elime alamadım. O yüzden e, yapamadık. Bitiremedik yani, kusura bakmayın. Bu bölümde şey yaparız. Ev yaparız. Lan. Tahta mı bitti? Ah be, yapma be. Neyse dur ya, şunu da şöyle koyalım. Oha, yalnız iki tane şey. Ha, benim diğer şey diğer Minecraft. Doğru ya. Semih değil diğerleri. Neyse, onu alacağız sonra. Zaten telefonumuzun nerede? Ee, şimdi kendimize ilk önce bir diyeceğim ama olsun satayım. Odunların hepsi Semih'te mi lan? Turuncu ağaç şundan. Abi zorlu kayalar çık ama şey yok, çıkmıyor ya, yaratık. Vay nasıl? Yeter üç tane. Sinir kaptım. iki, üç. Ondan sonra çıkma. Bir tane bundan. Var değil mi bende bundan? Varmış. Şimdi arkadaşlar ben evin dışından mı yapalım? Aynen. Evimiz zaten şey kadar. Arka kısım kadar. Neyse. O kadar ev. Elimden dolayı facecam'i göremiyorum. Şöyle kazalım. Maden mi la o? Dur bakalım. Lan gir içeri daha işte. Bakalım. Neyse, buradan da bari birazcık şey kazalım.
Arkadan ses geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın, babamın sesidir. <clears throat> Ben niye bu kadar sessiz konuşma, sessiz konuşuyorum ya? Günlerdir video çekmeyince böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar okullar açılınca maalesef az video gelecek, kusura bakmayın. Onun için yapabileceğim hiç ama hiçbir şey yok. Anca ödevleri şey yapacağım. Ödevleri ilk önce ödevleri bitireceğim. Ondan sonra bir saat ders çalışacağım. Belki öyle gelir. Başka hiçbir türlü gelmez. Mümkün değil. Günlük iki video, iki video. Onlar yazlarda gelir. Gelirse. İnternetimi çok zorluyorum iki video çekerken. Yani siz de beni anlayın yani. Anlayış gösterirsiniz siz bana. Şimdi şunlar şöyle ikili bir giriş. Şöyle. Tamam. Oldu. Daha olmadı. Şuraya koyacağım. Tamam. Daha da katlanamam. Seni hiç sevmiş gibi. Kimseyle payla. Ne diyorum? Neyse ben şu normal ağaçlardan da falan da hepsinden keseceğim. Tamam. Aa, burada şey saplingimiz varmış. On diken. Tamam. Facecam'de iyi mi gözüküyorum ya? Şöyle. Yukarı mı kaldırsam diyeceğim de yukarıda açlıkları gözükmeyecek. Ya abi bur burası nasıl? Aa dur. Şunlar dursun. Baba telefona sen baksana.
Ne diyeyim?
Ya Semih ise kapat, o seni sonra arayacaktı.
Semih Enis hemen sonra arayacak, tamam mı?
Şu anda video dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuna da koyacağım. Bunlar pişe dursun. Buralar neden açık diye sorarsanız buralarda. Girme Sude odaya. Tamam ama odaya girme.
Allah Allah ya. İyi ki var ya videonun başına girmeyin dedik ya. Neyse hızlı koşmayayım. Koşmayayım. Yavaş, bu bölümün adında galiba madene hazırlık koyarım. Büyük ihtimal. Aa dur, şurada da kum varmış. Eve gideyim. Bir tane. Stone Shovel'la Iron Shovel aynı. Ee, sadece Stone Shovel daha çabuk kırılıyor. Yani ben demir şey yapmam. Yani güzel değil. Ben tavsiye etmiyorum size. Kılıçları da neredeyse aynı. Iron kılıç da dört vuruşta öldürüyor. Şey de yani. Belki bazılarınıza göre değişik şey olabilir. Bana göre böyle. Ben neden yavaş? Arkadaşlar buraya da iskele yapacağım. Güzel olur. Onu lan dedim, bir an Hexxit'teyim. Şey zannettim lan. Abi. Bir an şey zannettim. Hexxit'e geldim zannettim. Elime kılıcımı alayım. Aldım. Ee, efendim. Tamam, girsin eve. Allah Allah. <laughs> Şunları al. Tamam. yirmi beş tane yeter. iki iki dört altı sekiz on on iki on dört on altı on sekiz yirmi yirmi iki yirmi dört yirmi altı yirmi sekiz otuz otuz iki. Biz gidelim bir on tane daha toplayalım. Hiç uğraşamıyorum. Ya yağmur. Hiç sevmiyorum ya. Semih geliyorsan gel. Hem. Lan hopladım ama. Dur, ona lan öyle. Daha o değil mi? Yüklenmedi. Neyse. Oralara da gideceğiz. Yavaş yavaş. on yedi tane daha koyalım. Ve gece oldu galiba. Bir uyumayı deneyelim. Olmuyor. altı tane gelmiş. Onları koyacağım. Lan dur bir dakika.
Semih. Gelmeyeceksen. Semih mi geldi onu da bilmiyorum ki. Hadi be. Böyle gece mi olur? Ay, sabah mı olur arkadaş? Hadi be. Çüş ya. Minecraft'ın. Ya. Bu arada otuz bir tane kalmış. Allah be. Tamam. Çabuk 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 çabuk. Bunlar pişmeyecek herhalde. Şimşek çaktı. Elime ben kılıcımı alayım. He. Minecraft'ın fiziği. Evet. Şu anda karşınızda. Hoş geldin Semih. Aha güneş de batıyor ya.
Evet.
Kanka geçen gün tüm eşyalar sende kalmış ya bu arada Semih.
Aa evet. Hı?
Çık odadan Sude.
Ben sana bak.
Hadi çık, tamam.
Sude ama buradan çıkar mısın?
Kapıyı da kapat.
Çıkar mısın lütfen?
Hadi.
Gideceğim zaten.
Çık kız.
Neden sizinle mi oynuyorsunuz?
Kapıyı da kapat. Allahu Ekber. Allah.
Siz Minecraft oynuyorsunuz.
Lan.
Hayır.
Allah.
Video çekiyorsunuz.
Evet.
Ama bu agarıyor.
Az kalsın ölüyorum lan. O var ya direkt demir göğüslük şart. Ben onu anladım. Tamam ya. Ah be. Nasıl girdi lan o oraya?
Kapıdan girmiştir.
Kapı var ya. Penceresiz kaldım anne. Dur lan ben bir tane kapı yapayım. Nerede kapı lan?
Burada ya.
Heh. Bir yapışta da üç tane veriyor. Yeah. İkisini de şey koyayım maden girişine.
Madene kapı açarak gidiyoruz. Kaç dakika oldu? Oo, on iki dakika olmuş. Semih iyi ki hatırlatmış. Neyse arkadaşlar, ben bu bölümde bunu bit-, burada bit-, videoyu bitireyim. Şuradan madeni indiririm. Camları tamamlarım. Üstü kapatırım. Ee, şunu alayım. Şunları koyayım. Bitireceğim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.